Evet, selam dostlarım. Kaldığımız yerden hemen devam ediyoruz. Zaten hatırlarsınız.
Anlaşıldı, bırakmayın. Öldürün.
Burada durduk. Lan bu, bu şey yine mi açmış kendini? Yo. Tamam. Ne oluyor lan? Oha. Ayı. Lan o helikopterler ona yarar mı lan?
Kilitlendi. Füze ateşlendi. Füze isabeti doğrulandı. Düşüyor.
Öf.
Lider altı ve yedi. Öldürdüğünüzü onaylıyorum. Yerinizi tutun. Geliyoruz.
Prophet, gördün mü? Gördün mü? Senden en fazla bir blok öteye düşmüş olmalı. Bu ne demek biliyorsun değil mi? Çok şanslı. İşte geri çekilmeyi boş ver. Bunu değerlendirmeliyiz. Gidip enkazdan numune toplayalım. Sonra da onları laboratuvara götürelim.
Gold ne diyorsun oğlum?
Sporları ve tüm istilayı geri püskürtmek için en iyi şansımız bu olabilir. Ama acele etsen iyi olur. Lockhart sel birimlerini enkaz alanının her yerine yayacaktır.
Lan herifler burada lan.
Dikkatli ol.
Enkaz alanına ulaş ve Gold için yaratık doku numunesi al.
Numunesi alacağız.
Gördük ulan, onu indirdik. Semtin yarısını da beraberinde götürdük.
Harika. Şimdi gerçekten sinirden kuduracaklar.
Lider bölgenin güvenliğini sağlamak için harekete geçiyor. Yukarı çıkıp onları koruyalım.
Tamam.
Maksimum gizlilik.
Gizlilikle ilerleyelim bu sefer. Pek de becerebildiğim bir işler değil ama deneyeceğim. En azından ikisini bir araya getirdim. Buradan mı gideceğiz lan?
Kamyonların ve engellerin altından kayarak hızlıca pozisyon değiştirip izinizi kaybettirin. Maksimum gizlilik.
Pek becerebildiğim söylenemez. Göster kendini. Kendimize siper ederiz.
<clears throat> Ölmedin mi lan sen daha? Bir tane daha var sanırım. Dur dur koçum dur. Nereye geliyorsun aslanım? Şu silahla takılalım biraz.
Medya saçmalıklarına inanmayın dostlarım. Bu şehirde bazı garip şeyler dönüyor ve üzerlerinde küçük sel logosuyla gezen ve sizin benim gibi vergi ödeyenlerin paralarını
Oo. Gizli Scar. Gel lan.
Yeni savaş durumlarına uyum sağlaması için silahınızı ayarlayın. Fark edilmemek için silahlara susturucu takın. Lazer eklentisiyle silahın kıçından bakarak ateş ederseniz daha isabetli ateş edersiniz.
Bakarız. Silahın kıçından. Yani lazeri düz şöyle. Tamam lan. Anladık herhalde o kadar.
Seçenekler mevcut.
Merkez elli bir enkaz sahasını Mavi on bir ve on beşin çevreyi taramasını istiyorum. Mavi on üç, sen burayı. Anlaşıldı, ilgileniyorum. Ve Props'a da dikkat edin. O ibne hala alayı. Anlaşıldı.
Sen bana ipne mi dedin lan?
Evet, lacivert bölükte muhtemelen öyle. Götünüzü kollayın çocuklar. Dikkatli olun. Bir şey görürseniz ne olursa olsun hemen son teması güneydoğu.
Enerjiyi dolduralım.
Şu an on blok ileri. Kesin buralardadır. Mavi on beş.
Şu arabalıyı halletmem lazım da. Bunu nasıl kullanıyoruz lan? Ya bunda dürbün açmama gerek yok ki. Zaten lazerden takip edebiliriz. Lan öleceğiz lan, can yok. Aslanım göster kendini. Bomba geldi. Çok sıkıştık ya. Yo yo.
Herif arkama gelmiş ya lan. Ay Allah. Aha, refleks scar. Bu daha iyi lan. Heh, bana böyle lazım işte. Diğeri nerede? Dur şunu, şunu kapat. Bir enerjiyi doldurayım, bir kendime geleyim. Ay bombana. Kendi kendini uçurdu. Vay denyo vay. Ulan sen nereden çıktın geldin lan? Ha, tamam. Çözdüm işi. Biraz geç oldu yine. Tabi bunda da hızlı koşamıyoruz. Neyse biraz elimizde taşıyalım. Öldü herhalde.
Çarpmadan önce kaçmışlar gibi. Kaçış kapsüllerine bak. Doku örneği, mürettebat leşi gibi işe yarar şeyler ara.
Maksimum gizlilik. Yaratık kapsüllerini incele.
Burada her şey temiz.
Hocam inceleyeceğiz de.
Kapsülleri kontrol edin. Teknisyenler her şeyden...
Oğlum gizlilik senin neyine ya? Biz savaşın adamıyız oğlum. Tepemizde adam var mı? Şunu bir bırak ya. Bunu nasıl bırakacağız lan? Aa, attık.
Cehennemdeyiz.
<clears throat>
Ateş geliyor.
Nerede geliyor? Gelsin.
Adamları görmek gerçekten zulüm ya. Vallahi zulüm. Lan kim sıkıyor lan bana? Nasıl inceleyeceğiz lan bunu?
Boş. Öbürünü kontrol et.
Boş.
Numune alabileceğimiz bir şeyler olmalı.
Hocam onu yap bunu yap demesi kolay. Lan ölmedi lan. Çok hızlı mermi değiştiriyorum da ondan kaynaklı. Alışkanlık.
Hiçbir şey. Pekala. Enkaza inmek zorunda kalacağız.
Enkaza inelim hocam. Şuradan şunun mermiyi doldurduk. Bir daha alalım. Tamam. Enkaz neredeymiş? O aşağı ineceğiz. Oğlum bu ne lan? E roket atar. Roket atarı hangi tuşta? Ha üç. Tamam. Lan.
Prophet, içeri girip enkazdan numune almalısın. Ölü mürettebat arıyoruz ya da numune alabileceğimiz herhangi bir genetik madde.
Enkaza girmenin yolunu bul.
Mavi liderden merkeze.
Hocam beni buraya boş.
Derhal tahliye istiyorum.
Emirler açık ve net mavi.
Gölgeyi
Hedef görüldü. Saldırıyorum.
Sen kime saldırıyorsun ya? Neredesin?
Kim var orada?
Ben varım.
Kesinlikle bir şey.
Yar bakalım şuraya. Lan herif arkamda dur. Herifler yukarıda. Tam tersi arkamda değil.
Maksimum zırh.
Sırta.
Tamam, içeridesin. Gövde taramasını başlat.
Nano görüş devrede. Enkaza girmenin yolunu bul. Nano görüş devrede.
Gövde taramasını nasıl başlatıyoruz lan? Sanırım bundan bahsediyor.
Nano görüş devrede.
Bu daha iyiymiş ya. Evet, karanlık yerlerde iş yapar.
Nano görüş devrede. Biyolojik maddeyi analiz et.
Oo hocam, bu ne lan? Niye vizörü açtır dedi bana? Ha, analiz et. Dur. Dur lan dur.
Ah siktir. Bu insan dokusu. Bunlar insan.
İnsan mı?
Erimişler. Bak, gerçek uzaylı dokusu yoksa vaktimizi boşa harcıyoruz. Oradan hemen çık.
Beyler bir saniye. Lan niye girdik, niye çıkıyoruz? Demin burası kapalıydı ha. Bu sefer yarılmış ya da burası açıktı. Bilmiyorum biz niye dolandık. Lan sağımda lan. Seni pislik.
Nano serum devreye Yetersiz genel. Yaratık doku örneği al.
Ya neden ben ya?
Doku örneği al.
Lan biz ne yapmaya çalışıyoruz? Demesi kolay. Ölmüyor işte. Yüz nana kat. Lan ne oluyor yine?
Yaratık dokusu bulundu. Arayüz aktifleştirildi. Yaratık dokusu özümsendi. İşleniyor.
Nano giysinizi geliştirmek için ölüye atın. Nano giysi ayarlaması. Mevcut modüllerinizi değiştirebilirsiniz.
Gelen mermilerin rotasını işaretler.
Ama her slot için bir aktif modülle sınırlısınız.
Zırh modunu enerji.
Ayrıca açılmış modülleri devreye sokabilir veya devre dışı bırakabilirsiniz.
Aa bak bu güzelmiş lan. O zaman öncelikle zırhımız var zaten. Tehdit algılayıcı. Ben bunu almak istiyorum ya. Şöyle açıyoruz sanırım. Bunu nasıl kullanacağız?
İşte bu. Şimdi oradan çık ve sahile doğru.
Nano görüş devrede ulaştır. Sahil yolundan Golden laboratuvarına var. Maksimum.
Tabi bu yaratıklar gelir ama ha. Daha devamı ge- gelir bunların. Oğlum bunlar iki kişiydi. Ben birini öldürdüm. Diğeri nerede? Laboratuvara ulaştır. Ben yukarıdan gitmek istiyorum ya. Demiyoruz ki. İzin vermiyor. Mecbur aşağı tünellere ineceksin diyor. Oğlum bak buralarda onlardan kaynıyordur kesin ya.
Nano görüş devrede.
Kayıt, kayıt etti oyunu. İzleyelim şöyle. Ne oluyor lan? Abo! Şimdi sıçtık. Lan sefler gelmiş, seller bize saldırıyor ya. Yüz katalizör toplandı. Tamam. Şunu da açalım. Bunları hangi tak böyle mi takıyoruz lan bunları? Aktif durumu değiştir. Sanırım bu şekilde takıyoruz ya.
Anasını satayım, burada kolay hedefi. Çatılara dikkat edin. Geliyor.
Al işte. Sefler geldi. Ölmedi lan o. Ay sıçtır, mermi bitti. Kayboldu lan. Anam geliyor. Oğlum bunlar çok tehlikeli lan. Uf. Harbi oyun boyunca bunlardan korkacağım herhalde ha. Böyle ani reflekslere zaten hiç iyi değilimdir. Nano şarj beş yüz toplamışız, tamam. Şu yetenek ağacı yok mu? Böyle taba, taba maba bastığında bir şeyler çıkmıyor mu ya? Hani böyle yuvarlak böyle simit olur. Onu nasıl açıyorduk lan? Dur bakayım. Daha göstermiyor herhalde. İleride gösterir herhalde. Dur bakalım.
Yaratık dokusu işleniyor. Biyokod özümseniyor. Özümseme tamam. Alt katman protokolleri yazılıyor.
Abi biz böyle yaza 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 zaten şey oluyor. Prophet en sonunda geleceğiz. Hepimiz hikayeyi biliyoruz. Crysis'ı bilmeyen ölsün.
Prophet, ne yaptığını bilmiyorum ancak giysi sinyali kafayı yedi. Göstergeler çıldırdı. Tüm laboratuvar sistemlerini bir araya toplayan ara birim protokolleri ve üzerinde Hargreave'in adı olan bir yığın biyoteknolojik patent dokümanı var. Giysinin alt katmanlarına yerleştirilmiş beklenmedik bir durum prosedürüne benziyor. Ne olduğu hakkında hiçbir fikrim yok. Bak, sahil yolundan buraya, laboratuvara gel. Burada ne kadar dayanabileceğimi bilmiyorum. Abi olabildiğince hızlı gel.
Hmm. Sanırım beyler yeniden bir senaryoya geçtik. Bu da demek oluyor ki videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kısa kısa öz öz atacağım arkadaşlar. Benim için çok iyi oluyor çünkü bu şekilde yapmamın. <coughs> Trafik canavarı Franklin. Evet arkadaşlar, videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bana destek olmak için kanalıma abone olabilirsiniz. Bu videoyu kapatıyorum. Hemen yeni videoya geçiyoruz dostlarım. Görüşmek üzere.